Arkadaşlar, İstanbul MOTOKİNG kanalına hoş geldiniz. yirmi kasa P C X'imiz vardı. Bakımlarını yaptık. Yalçın kardeşimizin bir şikayeti var.
Evet.
Muzdarip olduğu bir konu. Bütün P C X'çiler de bu konudan şikayetçidir. Şimdi onu göstereceğim. Önce Yalçın'ı dinleyelim.
Şimdi kontağı açıyoruz. Depo kısmında bastığım zaman hiçbir şekilde depo açılmasına müsaade etmiyor.
Depo kapağımız açılmıyor tuştan.
Depo kapağı açılmıyor. Şu an basılı tuttuğum halde.
Şimdi görelim. Bunu bir basılı tut önce. Bir önce bunu açalım. Bir saniye. Şimdi açtık.
Evet.
Bu depo açılmıyor. Bunu ne yapacağız? Bu problemle karşılaştığınız zaman yapmanız gereken hareket, kapağı açtıktan sonra şöyle kapatmadan düz tutup elimizi şöyle avuçlayıp bunu şöyle motoru düşürmeyecek şekilde şöyle hafif böyle ileriye doğru baskı uygulayacağız arkadaşlar. Baskı uygulayacağız. Sonra kapatacağız. Bir deneyeceğiz. Bakalım açılıyor mu? Tekrar bir iki daha baskı uyguladık ileri. Kapattık. Şimdi tuşa basıyorum. Gör abi. Tık. Bir daha kapattık. Bir daha tık. Bir daha kapattık. Tık. Olay bu arkadaşlar. Durum bu. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Umarım işinize yarar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar dileriz.
İyi.